Canavar kardeşler.
Bianka ile inşaat alanına geldik.
Hangi arabaya bineceğim?
Bilmiyorum. Yeşil mi? Kırmızı mı? Yoksa sarı mı? Kırmızı kamyonu seçtik.
Tekerlekler dönüyor.
Tekerlek dönüyor çünkü sen direksiyonu döndürüyorsun. Bın bın. Traktör gidiyor. Sürücümüz Bianca nerede? <laughs> Şimdi Bianca inşaatçı oldu. İnşaat için mavi tuğlalar lazım. Onları el arabasıyla götürelim mi?
Evet.
Kaldır ve sür. Yüklüyoruz. Bir tane daha. Eyvah! İnşaatçımız Bianca tuğlaları inşaat alanına götürüyor. Olamaz. Duvarda delikler var. Tamir etmeliyiz.
Yapamam.
Yardım ederiz. Tuğlalar düşmesinler diye onları çekiç ile sabitleştirelim. Bu bir çekiç mi?
Hayır. Çekiç buldum. Çekiç buldum. Tok tok. Tok tok. Bu da ne?
Kurbağacık. Onunla bir şeyleri sıkabiliriz. Örneğin büyük boruyu. Burada çevir. Biraz daha.
Bitti. Bitti. Artık buraya topları koyabiliriz. Bir top daha.
Toplar borudan yukarıya gidiyor. Daha fazla top atalım. Bum! Düştüler. Her şeyi tamir ettik. Toplar uzun borularda uçabilir.
Düşüyorlar toplar.
Peki topu suya atsak ne olur?
Güzel. Top sarı tekneye yaklaştı. Bak!
Topları fırlatıyorum.
Wow! Su tabancası çalışmaya başladı.
Buraya, buraya ateş etsin.
Buraya mı? Sarı küre. Bu da süzgeç. Süzgeçler delikli olur.
Bak, bak, bak. Bianka beni sarı kürekteki suyla yıkıyor. Ben duş almak istiyorum. <laughs> Bak, teşekkürler. Bak, bak, bak.
Ördeği yıkadık. Şimdi ne yapalım?
Bak.
Uni içine su döktüğünde kırmızı tekerlek dönüyor. Oluyor. Şimdi de gemiye bineceğiz. Balık tutalım. Çantanın içinde balık var. Bak bakalım kimi tuttuk.
Anne balık.
Anne balık. Sarı olan baba, kırmızı anne. Bu tombiş de kim?
Tombik kardeş.
Başka kim var?
Balık Karl. <laughs>
Balık Karl. En küçüğü mü?
Evet.
Tüm aileyi topladık. Yolculuğa devam edebiliriz. İleri! Düdü! Sola dön. Eyvah! Bir timsah! Ama biz timsahları tutmuyoruz. Sadece balıkları. Yüzmeye devam. Bianka söyle. Bye bye timsah.
Bay bay timsah.
Bye bye. Herkese iyi günler.
İyi günler.